Merhaba London YouTube. Bugün çok ilginç bir şey buldum. Bunu oynamak istiyorum. Genshin dünyasında GeoGuessr oynayacağız. Ve hadi size karşı da burada bir challenge yapıyorum. Siz de oynayın, puanlarınızı yazın. Neyse, sitenin adını da hemen vereceğim. Lost in Teyvat diye. Teyvat, Teyvat. Zaten direkt burada yazdığı gibi sonrasında da nokta app, A P P şeklinde bu siteye girin. Bu sitede Genshin dünyasında GeoGuessr oynuyoruz. GeoGuessr'ı belki daha öncesinden oynamış olabilirsiniz. Sizi dünyanın herhangi bir noktasına bırakıyor ve nerede olduğunuzu tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Aynı mantıkla bu sefer Genshin dünyasındayız ve nerede olduğumuzu tahmin etmeye çalışıyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu oyunu normal birkaç tane tarayıcıda denedim. Çalışmadı. Sonra V P N'le girdim. V P N'le çalıştı. Neden olduğunu bilmiyorum ama hadi hemen bir başlayalım. Şöyle play diyoruz. Birazcık yüklenmesi sürüyor ama ben olabildiğince buraları kısacağım zaten. Şu anda gördüğünüz gibi Liyue'deyiz. Yani kesinlikle Liyue'deyiz. Bakalım bakalım. Şu anda bir tane dağın üzerindeyiz öncelikle. Önemli olan noktalardan biri. Ve daha kuzey taraflardayız. Yani aşırı aşağılara inmemişiz. Yani tahmini olarak şuralarda bir yerdeyiz. Hatta şunun üzerindeyiz direkt. Çünkü şöyle, şöyle gelelim. Şuradaki yol görüyorsunuz. Bu yol. Bu yol burada bir yerde. Nerede? Şu anda hmm, bu, şu anda taş bir yoldayız. Taş bir yolda olduğumuza göre şuralarda bir yerde olabiliriz ama buranın muhtemelen sonundayız gibi geliyor bana ya. Birazcık geri çekelim. Yani bence şuradayız tam olarak. Değilmişiz. Birazcık daha ilerisindeymişiz ama olabildiğince yaklaştım yani. Neyse, geçelim bir sonrakine. Bu arada sadece Teyvat'ı sormuyor. Aynı zamanda diğer bölgeleri de soruyor. Enkanomiya ve Chasm'ı da. Onu da şuradan görebiliyorsunuz. Az önce bana bir tane çıkmıştı denemek için baktığımda. Şu anda Inazuma'dayız. Değil mi? Evet, Inazuma'dayız. Inazuma'da değiliz. Liyue'deyiz şu anda. Evet evet Liyue'deyiz. Tamam, şuradayız. Şurada. Ama buranın hangisindeyiz şu anda? Şurada mesela Fatui Agent var. Agent. Onun olduğunu biliyorum. Hatırlıyorum onun neresi olduğunu. Şu anda ikincideyiz ya galiba. Bu çünkü bir ağacın altındaydı. Ağacın şurada olduğunu, taşın burada olduğunu varsayarsak biz de galiba şu taşın mı üzerindeyiz, bu taşın üzerindeyiz. Şuradayız. Eh, yani çok yakın. Ama beş bin puan da alabilirdik yani birazcık daha tam yerimize baksaydık.
Gerçekten bu arada Genshin dünyasını kendi şehrimden daha iyi biliyor olabilirim. Sumeru'dayız bu arada. Direkt şunu görünce zaten fark ettim. Direkt Old Vanarana'dayız. Hatta Old Vanarana'nın çöl tarafında değiliz ama. Daha iç tarafındayız. Yani tam olarak şurada. Nerede? Şu tarafta mı? Bir dakika. Çöl şu anda yanımızda mı kalıyor, karşımızda mı kalıyor? Karşımızda kalıyorsa şurada da olabiliriz ama bu kadar uzak değiliz. Muhtemelen şuradayız o zaman. Çünkü karşımızda görünüyor ama iki tanesi de görünüyor. Tamam, ikincisi de burada. Yani şu, şuradaki, bu, buradaki. Biz de buralarda bir yerdeyiz. Şu anda arkamızda mesela bir tane dağ olması lazım. Ya da biz şu an yok, arkamızdaymış dağ. O zaman biz şuralarda mıyız? Galiba buralarda bir yerdeyiz ya da şuralarda bir yerde. Ağaç geçmiş ama. Şu anda yolda var. Yolda varsa şurada da olabiliriz ama. Altımızdan yol geçiyorsa galiba buradayız ya. Bakalım bir devamına. Yanımızda yükseklikse yanımızda da ağaç var. Bir dakika. Yanımızda ağaç varsa tamam şuradayız. Daha o kadar ilerlememişiz. Şuralarda bir yerde. Hatta tam olarak şurada. beş bin alacak mıyız? Alamadık. Daha içteymişiz be. Bu kadar içte olmamızı beklemiyordum. Yani altımızın yeşillik olduğunu düşündüm. Neden altımın yeşillik olduğunu düşündüm acaba? Belki de bakabilirdim de. Niye bakmadıysam artık. Hadi bakalım sıradaki neymiş. Yine, yine Liyue'deyiz. Yani sürekli Liyue'de çıktık ya. Bu hangi dağın üzeri? Ya yok dağ, dağın üzeri ya. Ama karşımızda şu anda Dragon Spine var. Ona göre düşünmemiz lazım. Şurada Celestia var. O zaman tamam ya şurası. Bir dakika, ben bunların tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum diyecektim. Direkt tek attım yani olduğum yere. Şu anda tam olarak olduğum yere bakacağım ki. Artık o kadar da şaşırmak istemiyorum. Şimdi şuradayız. Ama aşırı dışarıda mıyız? Yok. Değil mi? Bir dakika. Şöyle merdivenlerin yanı. Yani daha bence tam olarak şuraya. Hadi beş bin. İşte beş bin. beş bin puanımızı aldık sonunda. Şimdi gelelim bakalım nereye. Abi yine Liyue'deyiz. Ben bu kadar Liyue'de olmak istemiyorum ya. Ve nere olduğumu da biliyorum şu anda. Tam olarak hayır, o kadar da bilmiyormuşum. Ama galiba şuradayım. Galiba. Burada var mıydı böyle bir şey? Hayır, burası değil. Bir dakika. Şuradayım. Şurada. Tam olarak şurada. Bura.
Hatta hangisinin üzerindeyim? Şurada. Direkt bura, hiç çevir, çevirdim mi bilmiyorum ama hiç başka çevirmeme bile gerek yok. Yine de şöyle çevireyim. Siz de görün yani. Karşıda şu anda ne tarafa bakıyoruz? Şu tarafa mı bakıyoruz? Bu tarafta bir yerde işte o Statue of Seven var. Şu tarafta Liyue tarafları işte. Şu karşımızdaki şurası. Burayı görüyoruz. Ama neyse buradayız işte. Hayır. O kadar dur bekle. C T R L ile zoomlayabiliyormuşuz. Zoom'u kapatabiliyormuşuz. Tamam ya, buradayız işte. Sadece birazcık daha şöyle yanı işaretleyeyim ki tam olsun. Bir beş bin puanı daha aldık böylelikle. Şimdi gördüğünüz gibi zaten hepsi Liyue çıktı. Liyue'lerin hepsi de yan yana çıktı. Şunda en çok uzaklaştık ama bence bir tur daha oynarız bunu. Çünkü farklı bölgeleri de görmek ve göstermek istiyorum. Geldik bakalım. Abi yine Liyue'deyiz. Yine Liyue'deyiz ama yeter. Bu şu satıcı teyzemizin önü değil mi ya? Yok, aşağıda, tamam. Pikniğ işte şurası. Hemen <laughs> göstereyim. O bizim genel etkinlikleri yaptığımız yer yani. Hayır orası değil ve kesinlikle. Tam olarak şuradayız. Şurada şöyle. Heh, buradayız. Hemen göstereyim hatta. beş bin puanı da direkt böyle çatırt diye aldık. Hatta gelin fulllemeye çalışalım bu arada. Gerçekten bu arada bu kadar net bildiğimi bilmiyordum ya. Çok garip oldu. Bu arada yine aynı yerdeyiz ya. Burayı çok fazla sordu ya. Olmadı böyle. Bunun neresi olduğunu biliyorduk. Şura mıydı? Galiba şuraydı. Ama dur tam tam sıfır atacağım ki beş bin puanı alayım. İşte böyle. <laughs> Yani bu aynı soru çıkınca olmadı ama neyse. Sonunda farklı bir yerdeyiz. Inazuma'dayız bu sefer. Gerçekten artık Inazuma'dayız yani sonunda. Şurada Liyue tarzı taşlar var da orası boss alanı. Çünkü neresi olduğunu biliyorum. Burası Sis Adası'nın alt tarafı. Şöyle hemen geçelim Sis Adası'na. Neredeyiz Sis Adası? Burada, şurada. Şu boss'un olduğu yerdeyiz. Karşımızda görüyoruz şu anda. Hangi açıdan görüyoruz? Şimdi kısa tarafı şu taraf mı? Kısa tarafı o taraf mı? Bu taraf mı? Şurada bir ada var. Şurada bir ada var. Ada şu anda bu tarafa bakıyor. Değil mi? Yani şu taraf, bu taraf. Yani şuradayız. Şu anda yanımızdaki büyük bir taş aynen. O zaman biz de tam olarak şuradayız. Bir beş bin puan daha. Hadi bakalım fullüyoruz bu sefer. Let's go.
Hadi bakalım yeni bir yer. Yine Inazuma'dayız. Karşımızda fırtına bölgesi var. Tam olarak nerede olduğumu biliyorum diyecektim ki zaten gördüm yeniden. Tam olarak şuradayız ama hangisindeyiz ona hemen bir bakmam lazım. Şu anda yakındayız. Önemli olan noktalardan biri. Şuna yakında olduğumuza göre şu çemberin birindeyiz. Ve karşımızda orayı gördüğümüze göre ya muhtemelen şu içte değiliz diye düşünüyorum. Şu tarafta mıyız? Bir dakika. Biraz çevreye bakmam lazım burada. Hmm, bir kere içerideyiz. Yani şunun iç kısmındayız. İç kısmında. İç kısmında neredeyiz ama? Şura. Şurası çok aşağı. Şuradayız. Şuranın içindeyiz. Ama tam olarak ne kadardayız? Hemen ona bakmak lazım. Şöyle görüyoruz. Yani orayı da aşırı detaylı bir şekilde göremiyoruz ki. O yüzden de tam olarak söyleyemeyeceğim ama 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 bence tam konumumuz şurası veya şura. Hadi bakalım. Hayır be, hayır be. İçer, daha da içerideymişiz. O kadar yani neyse. Fullleyemedik. Utandım, yapamadım. Hadi bakalım. Yine Inazuma'dayız. Bence bir tur daha oynarız ya bu arada. Beni çok sardı yani şu anda bu oyun. Şimdi neredeyiz? Oy. Şu an hiçbir yere benzetemedim diyeceğim de benzettim bir yere, aynen, tamam. Şurası. Şura, şura, şura gelelim. Şuradayız. Şu alandayız ama bu alanın neresindeyiz tam olarak? Şimdi karşımızda şurası var. Şurayı görüyoruz yani şu anda baktığımız yer burası tam olarak. Şimdi önümüzdeki şu gemi olduğunu düşünüyorum şuradakinin. Şu kısımda bu gemi mi? Olabilir. Eğer o gemi ise biz de şuradayız demek oluyor. Hatta tam olarak konumda şuradayız. Şimdi yine birazcık etrafa bakmak istiyorum burada. Şurada köprü var. Köprü mü var? Köprü değil orası. Orada bir tane daha gemi var. Bir tane daha gemi nerede var ki? Ama mantıken hani şu anda baktığımız yer zaten şurası. Şurayı görüyoruz. Şu tepe, bu tepe. Yanımızdaki gemi, bir dakika, bir dakika. Büyük gemi yanımızdaymış. O zaman biz iç taraftayız. Şuradayız. İki geminin ortasındayız o zaman.
Değil mi? Şu. Hayır, biz ortadayız. Ya evet, yani mantıken tam ortadayız. Yani şuradayız. Tam olarak şurada. Hadi let's go. beş bin puan. You got this. Hadi bir tur daha diyeceğim. Bence bir tur daha. Bu arada yirmi dört bin dokuz yüz yirmi beş ya. Bundan sonrası artık fulllemedir zaten. Fulllemeyi yapabilen varsa göstersin ama let's go, hadi bir tur daha. Evet, geldik yeniden. Bu arada az önce yine şurayı gösterdi ya. Ben de hemen bir F beş attım. Yine şurayı gösterdi. Yeter dedim. Bu arada şuradayız. Tam olarak hatta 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 direkt tek atayım mı yani şöyle. Sizin için direkt şöyle tek atabilirim buraya. Hangisindeyiz ama tam emin olamadım. Şurada mıyız ya? Yok, bu kadar ileride değiliz. Şuradayız. Şurada mıyız? Bir dakika. Yanımızda su yok ama. O içeride değiliz. O zaman hangisindeyiz? Şu anda tam suyun yanındayız. Hımı hımı hımı. Tam uçtayız o zaman ya. Şuradan dışarı akıyor. Aynen şuradayız tam olarak. Birazcık daha aşağı. Şu şekilde. Heh, yandaymışız. Ama olsun. beş bin puanımızı aldık. Cepledik beş bini. Anda yeni bir yer. Çok tuhaf bir yer. Bir dakika. Şu anda gördüğüm ilk manzaradan bir, yer, bir şey çıkarabilir miyim diye bakıyorum. Hayır, çıkaramıyorum. Hayır, çıkardım. Evet. Sadece tek bakışta bulacağım size. <laughs> Şöyle diyeceğim de zaten siz de anladınız. Şu anda tam olarak iskeletler neredeydi ya? Şuradayız. Burada mıyız? Bir dakika. İskeletler neredeydi be? Ejderha iskeleti. Heh, şurada. Tam olarak şuradayız. Şurada. Tek atıyorum size. Buyurun. Hiç kamerayı bile döndürmedim ya. Kamerayı bile döndürmedim. Daha ne istiyorsunuz yani? Bu arada ben bu challenge'ı beğendim. Tek sahneden, tek fotoğraftan nerede olduğumu bulabilir miyim diye bakacağım şu anda. Şu anda yani nerede olduğumuz belli. Lokapala Ormanı'ndayız. Bir de bir şey merak ettim. Şu anda Fontaine var mı? Fontaine yokmuş daha. Daha eklememişler. Hatta bir öncekini de eklememişler. Fontaine olsaydı iyi olurdu ama neyse. Şimdilik bu kadarla oynuyoruz. Şimdi Lokapala Ormanı'ndayız. Karşımızda dağ var. Karşımızda dağ varsa hangi dağ var? Bir dakika. Şu dağ mı var? Karşımızda bu dağ mı var? Bence buradaki dağ var ya. Bakıyorum şöyle. Yani arkada yeşillikler de görünüyor. O yüzden bu dağın olması daha mantıklı ama bu dağ bu kadar dik değildi sanki. Hani bu şekilde değildi diye hatırlıyorum. Bunun olduğu yer daha mavimsiydi sanki.
Şu tarafta birazcık daha geçişler vardı. O yüzden bence buradayız. Ama buradaki şurada gördüğünüz gibi yükseltilerden hiçbiri böyle bir dağ oluşturacak şekilde değil. Hani aşırı bir anda yükselen, diğerlerinden ayrılarak yükselen bir dağ oluşturacak durumda değil. O yüzden bence buraya bakıyoruz şu anda. Da ne tarafına bakıyoruz şu anda? Önünde bir tane mi var? Bir tane olan hiç yok. Ben bunların şekillerini hatırladığımı düşünüyorum ya. Ama gerçi buradan hiç bakmadım mantıken. O yüzden de olabilir yani. Şu anda eğer bu taraftan bakıyorsak şurada bu orman mı olması lazım? Ama bu ormana gösteren bir şey yok ki. Ama arkasında bak mesela placeholder dağlar var. Yani gerçekten şuradaki boş dağlar olabilir bu. Bu tarafta mesela Liyue'nin dağları var. O yüzden buradaki boş placeholder dağlardır diye düşünüyorum. O yüzden bence şuradan böyle bakıyoruz. Ve böyle baktığımıza göre önümüzde yani birazcık aşağıya aslında döndersem burayı çözerim de. Şimdi ikili şurası diye düşünüyorum. Sonra şurası, burası. Yani şu ikili dediklerim de bu ikisi. Bu durumda biz bunları gören şu açıda bir yerdeyiz. Ama ne kadar uzaktayız onu da kestiremiyorum tam olarak. Şu an aşağı bakmam lazım. Ama tahminim, tahminim, tahminim şöyle, böyle, böyle, şurada falanım. Hadi bakalım. Hayır, gerçekten de karşıdaymışız. Karşıdaymışız. Ya ama demiştim ya, şuradaki dağa bakıyorduk. Yani oradaki dağa bakıyorduk. Bakalım şu dağ mı bu kadar yüksekmiş ya? Yoksa şurası mı bu kadar yüksek? Öyle diğerlerinden ayrılacak şekilde. Ama, ama neyse. Birazcık düşük bir puandı bence bu. Ama sonuçta ekstra challenge koyduk. O yüzden hakkımız diyeceğim de artık bunu ben nasıl anlayayım yani tek fotoğraftan. Liyue'deyiz evet. Ama Liyue'nin neresinde olabiliriz ki şu anda? Yani su ve birkaç tane common ağaç görüyorum ya sadece. Hani en sıradan böyle. Ya şöyle aslında birazcık dönsem bulurum da nerede olduğumu. Bak şu anda karşımızda bir tane meşale var mesela. O meşale bana hiçbir şey anlatmıyor gerçekten. <laughs> ama ama şimdi bir tane yanımızda göl var. Önemli olan bu. Liyue'nin her tarafında göl var. Yani <laughs> o yüzden hiçbir anlamı yok bu bilginin de. Ve ne kadar yüksekteyse hiçbir şey anlamıyorum şu anda.
Bence yer hizasındayız diye düşünüyorum. Çevremde göl var. Ama muhtemelen etrafım kapalı diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bir göl olabilir ama gölün ortasında durabiliyorum. Yani burası bir bulmaca gölü falan olabilir, belki şuralar falan. Ama önümde şöyle bir yer olmalı. En önemli ayrıntı bence o. Mesela şunun gibi. Burası gerçekten olabilir. Çok yakın duruyor buraya. Hatta direkt şurası diye bile atabilirim yani. Veya şurası. Bura, bura, bura. Bence şuraya. Bir şey diyeyim mi? Bence bura. Hadi let's go. Hayır be. Hayır be. Gerçekten aşırı kan. <laughs> Ya inanamıyorum. Mondstadt'taymış. Nasıl Mondstadt'ta be? Oo, ilk defa, ilk defa evet. Bu kadar da tuhaf oldu. Belki de haritayı birazcık çevirebilirdik ya. Çok merak ettim şu anda etrafımızda ne var diye. Ama burada böyle bir şey var mı ya? Burada suyu gösteriyorsun be sen. Çok garip, çok garip. O yüzden hadi let's go, sonuncuya geçelim. Bu arada bu challenge beklediğimden çok daha zormuş. Şu anda Enkanomiya'dayız. Enkanomiya'ya geçebiliriz artık. Ama Enkanomiya'nın neresindeyiz? Bu arada haritanın da yüklenmesini bekleyeceğiz. Şimdi karşımızda ışık kaynağı var. O merkezdeki ışık. Enkanomiya'nın merkezindeki ışık. Yani adalardan birindeyiz. Ama ne kadar uzaktayız? Çok emin olamadım. Yani altımızda yeşillik bir alan olduğuna göre şurası olma ihtimali çok fazla. Şu kısım. Diğerlerine bakacağım. Diğer adalarda da yeşillikler varmış. Olmadı. Yaptığım şey tutmadı fikrim. Şimdi buranın da altında su var. Buranın çevresinde kalıntılar da var. Kesinlikle buradayız bu arada. Şurada o kadar kalıntı yok çevresinde. Diğerinde zaten öyle bir şey yok. Buradayız. Buradan şu anda şöyle görüyoruz. Bura bence şu. Karşımızdaki bu. O mu acaba? Yoksa burası mı? Şu olabilir. Bence şu ya. Tamam, budur. Bu. Buysa biz de şuradayız. Yukarıdayız. Yukarıda olduğumuza göre buradayız. Burada. Bura. beş bin puan. Let's go. Bu arada yeter mi, devam mı ya? yirmi bir dakika olmuş. Bence yeter bu arada, hadi. Siz de o zaman devamını yapın. Siz de bu time challenge'da bu şekilde challenge da yapabilirsiniz. Ekranı hiç döndürmeden falan diye.
Onun dışında yani şuna gerçekten üzüldüm. Yani gerçekten onun Mondstadt olduğunu hiç tahmin edemedim ya. Ama ağaçlara birazcık daha dikkat etmeliydim. Ağaç tarzları aslında çok belli ediyor da. Yani aşırı sarı ağaçlar olunca birazcık aslında Mondstadt olmayacağını düşündüm. Yani Liyue olacağını düşündüm. Ama değilmiş. Ama bu arada diğer yerlerden çok fazla gördük mü diyeceğim. Yani aslında çok çeşitli yerler gördük. O yüzden bence gayet okey oldu. Böylelikle dediğim gibi siz de kendi puanlarınızı falan yazabilirsiniz. Belki, belki screenshot falan atabilirsiniz. Bilmiyorum. yirmi beş bin puan yapan olursa onu da görmek isterim. Ama böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin. Bunu ben her seferinde en başta hatırlatacaktım. Unutuyorum. Özellikle bu serilerde hatırlatmam lazım. Çünkü bunlar en çok izlenen videolar oluyor. Ama bunlarda da unutuyorum. Ama her neyse artık. Hadi görüşürüz bir sonraki bölümde. Artık başka şeylerde. Bundan sonra başka fikirlerim de var bu arada. Başka güzel sitelerde buldum. Onları da göstermek istiyorum size.